Merhaba arkadaşlar. Bugün size civciv büyütme kafesimizi tanıtacağız. Büyük boy yüz yirmi beşe elli elli olan altmış yetmiş civciv alan kafesimiz tam teşekküllü. Bugün bunu size tanıtacağız inşallah. Şimdi önce kapaklarımızı tanıtalım. Kapaklarımızın iç tarafında tel var. Ön tarafında da sürgü var. Sürgüyü istediğimiz sağa sola e, hareket ettirebiliyoruz. E, altında pislik tavası var. Saç tava. Galvanize saç tavamız var. Çekiyorsunuz, temizliyorsunuz. Geri yerine takıyorsunuz. E, kafesimiz termostatlı, tam teşekküllü. E, otuz beş dereceye kadar çıkabiliyor. İki tane ısıtıcı lambası var. Aydınlatma lambası. Ondan sonra e, şöyle volüm düğmesini çevirip hareket verdirelim. Şu an istediğimiz dereceye geldi. Kendini söndürdü. Aydınlatma açık kaldı. Ee, biraz ısı düşünce tekrardan yanacak. Biz bunu elle yapacağız şu an. Yemliğimiz. Yemi dolduruyorsunuz, bırakıyorsunuz. Civciv ihtiyacı kadar yiyor. Ee, yan tarafında da otomatik suluğumuz var. Ee, yukarıda su kovamız var. Hortumumuz var. Ondan sonra e, şuradan ayarlayabiliyoruz bunu. İstediğimiz kadar çanağın içerisine doluyor. Çanak dolduğu zaman da ağırlık yapan su e, çanağı hareketlendirip suyu kesiyor. E, civcivler içerisinden içtikçe e, biten su e, yay yardımıyla yukarı çanağı çıkarıyor. Tekrar su doluyor. Yani otomatik şekilde e, su ihtiyacını gideriyor civcivler. Ürünümüz bu şekilde. yüz yirmi beşe elli elli, altmış yetmiş beş civciv alan, yetmiş hatta, yani ideal sayımız biz altmış yetmiş olarak diyoruz. Böyle bir ürünümüz. Bunu Türkiye genelinde gönderiyoruz kargoyla, otobüsle, yakın e, ilçelere, Adana'nın yakın ilçelerine e, dolmuşla da gönderebiliyoruz. Arzu eden arkadaşlar gelip hem tanışmak için bir çayımızı içip elden de teslim edebiliyoruz. Böyle bir ürünümüz arkadaşlar. <clears throat> Ben Bedri Bağsız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.